Merhaba gençler, bugün Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Oğuz var, orada eğilip kalkıyor. Ne yapıyorsun oğlum? Değişik, gel hadi yatalım.
<laughs> Beni bir insansın.
Ben insan mıyım lan? Ha, aynen. Bu nasıl bir laf oldu lan? <laughs> Neyse hadi yat.
<laughs> Ben insan mıyım?
<laughs> Hadi yatalım. Sonra kalkalım. Madene ineceğiz. Şey yapacağız. Örs falan yapalım dedi bizim bu arkadaşımız Oğuz. Dur, nerede bir şey var?
Hı hı.
Bak burada iki tane şeyimiz var. Ha bir de şu alt katı göstereyim.
Obsidyen var mı?
Var var var, dur.
Obsidyen kılıç. Obsidyen kılıç yapalım.
Şöyle 4 tane obsidyanımız var. Hemen iki tane kılıç yapalım. Da bir tane stick var.
Ben hemen ona gidip obsidyen basacağım.
Tamam al. Sen bunu al. Dur. Obsidyanlar bende. Aa, al şunu.
Tamam.
Şimdi stick lazım bana. Bir yerde bir tane.
Gel sana geldi, sana geldi kanki, sana geldi. Atsana gene.
Lan gene mi? Al şu arkaya atıyorum.
At. Tamam. Oha, fırlattı bildiğin suratıma.
<laughs> Bir tane stick.
Arkadaşlar bir de biz bildiğiniz mallık yapmışız. Bu obsidyen kılıç bayağı fazla vuruyormuş şeye göre yani.
Yani aynen.
Kat yani nasıl diyeyim, iki şey daha fazla vuruyormuş.
Hem de daha zor kırılıyor galiba.
Uuu, alevden çehre alevden çehre geldi lan.
Kanka abi ne yapıyorsun? Tamam geldi de niye vuruyorsun ki? <laughs> Ya sanki yalan atıyorsun dedik adama bak.
<laughs>
Neyse zaten havuç işimizi görüyor ya. Patatese ihtiyaç yok da. Ben şimdi birkaç tane buldum. Bu bir tane süper iron ne kadar veriyordu?
Vejeteryan olduk ya, yemek yok.
Dur bakayım.
9 tane.
8 değil mi lan? Dur bakalım.
Bir bak.
31 tane çıkarsa, hatta 29 tane çıkarsa direkt yapabilirim.
Ben tamam.
8 tane çıkıyor.
Şimdi bir şey diyeceğim ama olmayacak.
Hah.
Olmayacak. Evde hani yedek şey var ya. Oraya pansiyon gibi bir şey diyelim her neyse. Orada iki tane diamond vardı. Gidip alayım mı?
Kanka Diamond'a ihtiyacımız yok ki.
Şey işte. Pardon. Demir iki tane hem de.
Ya yok be, bir tane buluruz şimdi. Oraya kadar şimdi gidilir mi oğlum?
Şaka yapıyorum abi zaten. Şaka yapıyorum.
Dur, 5 tane lazım. Şu an 5 tane. Ha şu altı göstermedim ben, bir dakika. Burayı Diamond'dan bayağı bir yaptık gençler. Ama şurası kaldı. Burayı yapacağız işte. Yine Diamond bulmamız lazım. Buraya şey yapacağız. Öldürdüğümüz, hani The Forest'ta öldürdüğümüz bossların kafasını koyacağız. Tamam şunlar bir pişsin bakalım. Normal iron bulabildim abi. Onlar da biraz yavaş pişiyor. 5 tane pişsin. Direkt yapıyoruz senin istediğini. De bana 2 level lazım ya.
Sıkıntı yok kanki.
Nereden bulabilirim? Şunlar pişince alınca aynen seviye geliyor aslında da. XP geliyor da yetmez bana. Benim boss kesmem lazım.
Gelmez. İki gelmez ya.
Gelmez ya. Ben bir kule yapacağım ya. Bunlar hem pişsin. O sırada ben o zaman bir tane kule yapayım kendime. Sen gelme.
Yap abi yap. Yap tamam tamam yap. Öyle bir dedin ki gelmem zaten.
Ya.
İstesen de gelmem.
<laughs> Tamam dur. Hatta spawner kıracağım.
Sen gelme.
Kuledeki spawnerları kırırsam bayağı geliyor onlardan XP. Aa, buradaki boss ölmüş abi. Bu kule niye patlamamış? Garip. Ah! Korktum lan. Nereden düştün sen?
<laughs> Surprise mi yaptı?
Kafama bir yerden örümcek atladı. Oo oğlum bayağı XP geliyor.
O da güzel. O da güzel abi.
Aha iskelet de çıktı. Abi spawnerlardan deli gibi XP geliyor yani.
<clears throat>
30 oldum. Gel buraya lan. Sen kime şekil şukul yapıyorsun?
He, benim bu arada şeyim zırhım bitti. Hemen ben bir kova alacağım chest'ten. Kova nerede kova?
Tamam. Ben de şey basıyorum kılıca. Hatta al sen bas.
Ben
Senin şansın daha iyi.
Neredesin sen? Geldin mi eve?
Şey evin ön kapısındayım aynen.
Tamam.
Sen?
Benim kova sende mi abi? Ben bulamadım kovayı.
Kova mı? Chest'e baktın mı?
Gereksiz attım diye baktım. Gereksiz de buldum, tamam pardon. Tamam.
Vardı çünkü bende değil. Sen neredesin ya? Ha, gel kanka şunu al. Bas. Bakalım ne çıkacak. Ben de şuradaki işleri halledeyim.
Attın mı?
Attım attım.
Levelim yok geri zekalı.
Aa, harbi lan neyi kafası?
<laughs>
At şunu. <laughs> Şaka yapmıştım zaten. Bakayım fark edecek mi diye şey yaptım.
Tamam tamam, ben anladım zaten nasıl yapılmayacağını göstermek istedi Aykut.
Aynen öyle yani. Hadi ben çıkayım yapayım bakayım.
<laughs> Çık yap bence Deniz, uzatma.
<laughs>
<laughs>
Hop. Ha, güzel geldi aslında.
Bakın ben bu...
Güzel geldi. Bayağı iyi hem de.
Sen dur onu yap, ben şu kuleye bakacağım. Kanki alevden çehre benimki ya. Atak damage'i şey yapmıyor.
Tamam seninki de güzel oğlum zaten.
Keskinlik de basacağım işte. Aynen aynen, hayır onu geç, şey diyorum. Abi biz bu kuleye hiç bakmamışız. Ben en altından başlayayım şu... Neydi? Spawnerları keseyim, en azından bir işe yarar yani.
Tamam ben de şey yaptım ya. Beraber bir şeyler yapalım. Dur örsü yaptım attım koydum yani eve. Bir şeyler yapalım. Neredesin?
Şu evin oradan gözüken bir kule var, gördün mü?
Gördüm zaten ben de oradaydım daha demin. Tamam geldim. En altta mısın?
En alttan abi yukarı çıkacağım.
Tamam neredesin?
Şeyleri bana bıraksana.
Spawner.
Spawnerları bana bırak. Ya tıfılın da ağzına vurayım, hepsine vurayım.
Ben de kırayım mı lan? Bana da XP lazım ya. Sen ne için biriktiriyorsun?
Şey, kılıca keskinlik basacağım, hasarı çok düşük. Ateş var da.
He. Ben de zırha falan basarım demiştim de neyse seninki daha önemli. Oğlum ben fena damage vuruyorum ha. Çat çut tek atıyorum lan.
Oğlum benim zırhım bile yok lan. Engin.
Harbi mi?
Evet.
Sana yapmak lazım. Obsidian falan bulalım ya. Oha sen uçarak mı geldin?
Dedim ya obsidyen arayacağım.
Aynen.
Uçarak geldim. Sen merdivenden mi çıktın?
Aynen. Blaze oldum unutuyorum ben.
Sen eski moda takılıyorsun.
<laughs> Boss var, boss var. Dikkat et. Deli dana gibi koşuyor abi. Bu nasıl bir şey lan? Oha tek attı.
Abi bu gene tek attı.
Oğlum benim yalnız canım gitmiyor ya. Ben full şey yaptım kanka. Full obsidian seti dizdim ya. Kim vurursa vursun sen de vur mesela, bir vur bakayım.
Aha.
Hasar yemiyorum yani. Güçlü bir şeyle vur bana. Bak görüyor musun? Hiç hasar yemiyorum. Ölümsüzüm, ölümsüz.
Allah Allah.
Kanka olayı çözdüm bak, galiba şöyle bir şey var. Emin değilim yalnız, hani şimdi yalan söylemiş olmayayım. Obsidian seti dizince hasar yemiyorsun. Onlar kırılana kadar. Anladın mı?
Ama boss düştü.
Ölümsüzsün.
Tuzakmış.
Ya boşver, ben ölümsüzüm.
Neyse boss <laughs> ya ben ölümsüzüm öyle bir dedi ki.
Ha ciddi ölmüyorum kanka, damage yemiyorum.
Allah Allah, güzelmiş.
Bu set kırılana kadar, hani içlerinden bir tanesi kırılana kadar hasar yemeyeceğim herhalde. Öyle bir olay var.
Ne oluyor lan, herkes yanıyor.
Mantıklı.
Allah.
Yanıyorsun Fuat abi.
Fuat abi diamond var, alamıyorum.
<laughs>
Aldım 8 tane.
Abi neyse sen çık oradan ya.
Tamam. Ay patladı.
Su falan yok mu buralar? Aa dur. Su var. Şuradan hemen obsidyen alalım. Zümrüt. Ben de sanki alfabeyi yeni öğrenen çocuklar gibi. Zümrüt. Bir de yeşil yapayım.
Sen neredesin ya? Göremedim seni. Ah ah, mutant şey buldum. Domuz örümcek bileşimi. Aha bu sefer kaçırmayacağım. Öldün oğlum. Bu sefer öldün. Gel bakayım.
Kanki bana bırak bu sefer. Sende şey var.
Ne? Ya.
Sende şey o yaratık var.
Za.
Bak ben bu template'ten buldum arkadaşlar. Bakın şey yaptım. Neydi o? Kemikleri buradan buldum.
Hop.
Aa bu da aa, mal.
<laughs> Bilerek bastım kanka.
Mal.
Hey, aa bak neler çıktı. Za.
Oha lan. Alta bak. Uhu demir şeyleri falan çıktı.
Yeah. Yeah, ben bilerek bastım oğlum. Biliyordum böyle bir şey olacağını.
Değil mi? Kesin olarak hem de.
<laughs> Çaktırma, devam et. Oo.
Lapis lapis ore buldum hani şey.
Ya bir git şuradan.
Süper ore buldum kanki lapis. Ama bir işimize yaramaz.
Ben iron'ları topluyorum.
Lapisi ne yapacağız? Böyle lapis havuzu çok güzel duruyor.
Bu ne abi? Tin. Tinle işimiz yok. Bu ne? Süper lapis.
Tin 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 tin.
Rin tin tin. Hadi gidelim ya, burada pek bir şey yok. Arkanda zombi var. Sana vurdum lan. Ölsene lan. Heh. Hadi gidelim.
Köşeye sıkıştırdım, su attım. Abi bayağı sağlam patlatmış ama he.
Aynen, bu kadar büyük patlayacağını düşünmüyordum şahsen.
Neyse hadi gidelim ya. Çıkamadım, sen çıktın. Bir de alta bakıyor namussuz. Hadi. <laughs> Ah bir de vurdu. Bu açılmıyor bir saniye. CTRL neyle açıyoruz? Üstüne mi getirip basmam lazım?
Neyi lan?
Backpack'i backpack.
Yaptın mı?
Yaptım.
Nereden buldun lan deriyi?
Şeyden chest'ten çıktı kanki.
Ha, 2 tane vardı. Sende 6 tane var mıydı?
Alt, ne alt oğlum daha fazla. Şu an 3 tane arttı. Ya o şeylere gittik ya.
Oha.
Neydi o şeyin adı ya? Neyse dur ben enç basacağım kitaplara.
Ben de bas.
Keskinlik.
Kitaplara mı basacaksın?
Keskinlik.
Ha şey için anladım anladım. Örs için. Ben direkt normal buradan basıyorum ya.
Hı? 30 level yapıştırsam mı lan? Güç bir ne ya?
Vallahi sen bil.
Güç bir ne ya?
Abi ben de 30 istiyorum ya. Ama yok tamam hadi az az basalım. 5.
15 bastım. Abi Devour diye bir şey geldi. Devour ne?
O ne lan? <laughs> Ne bileyim.
Bak atıyorum bak attım. Ya kalanını da zırha basacağım.
Harbi bu nasıl bir şey lan? Ben de bilmiyorum.
8 tane kaldı.
İlk defa gördüm. Bir dakika şimdi. Ayakkabı falan da yapacağım ben kendime.
Abi Devour ne ya? Arkadaşlar bunu bir dahaki bölüme yazın. Şeye.
Devour'un ne olduğunu. Biz de ona göre bir şeye basarız herhalde yani, bilmiyorum.
Yani ya yalnız ben pantolon yaptım, bitti lan obsidianlar.
Devour.
Bir de ayakkabı yapabilirim aslında.
Yani ayakkabı var bir tane chest'te.
Aynen, bir tane de ayakkabı yapayım.
Bak onların ikisini birleştir. Anladın?
He aynen lan. Bak ilk defa aklın çalıştı, helal lan sana.
Eyvallah kanki, işte birazcık oluyor.
Arada bir oluyor.
Kurtarıyor.
<laughs> Ben de şaşırıyorum.
Ben de şaşırıyorum. <laughs> Şerefsiz.
Nerede lan ayakkabı?
Kanki ben 2 dakika. Aman bu kitaplıkları kırınca kitap olarak veriyor ya. Eziyet.
Hadi ya.
Yani kitaplığı kırayım şey yapalım diyecektim. Sen söyle hani 30 levelden düş. Ya ben niye öyle bir şey yapıyorum? Direkt ench masasını kırsam.
Kanka bana bir tane obsidian lazım ya.
Yani daha mantıklıymış.
Kaskı şey yapacağım. Bir tane lazım.
Chest'te var, chest'te var.
Onu aldım zaten.
He o zaman bilmiyorum kanki.
Bir tane lazım. Aa, bir tane daha kask varsa bunları da birleştirebiliriz. Dur. Bunların burada ne işi var?
Ben hepsine ben bir level basıyorum. Kanki onlar senin çöplerin. Bana vermiştin, hatırladın mı?
Ha, çöplerimi sana veriyorum, doğru ya. Unutmuşum kanka.
Ha, ben de o kadar düşmediğim için şey yaptım. Chest'e koydum.
Almamış, kullanmamış çak. Abi niye oraya koydun?
Ha, abi bir level bastım.
Ne yapıyorsun?
Bir zırha bir level bastım.
Ya şimdi sana basacağım ha. Koy şu.
Ya
Tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Canım gidiyor oğlum, ekipmanlar yok. Rahat dur lan. Öleceğim lan. Bir dakika, ben şey değilim ha, Blaze'e dönüşeyim.
tamam o.
Kanka şuraya bir tane kitaplık koy.
<clears throat> Ona göre bebeğim yani.
Tamam, şuraya bir kitaplık koy. Niye kırdın oradaki kitaplığı sen?
Can yakarım. Ya ne zararı var kanki, sen fazla koymuşsun zaten.
Lan ne alaka? Aa, kafalar burada.
Gene 30 level gösteriyor. Sen sıkma canını.
Aynen lan. Ama kötü duruyor ya. Sen şeyi bozmuşsun.
Diğer çevresini de kır o zaman.
Aynen lan. İyi, mantıklı.
<laughs> Şimdi
Kırdım bak, şimdi daha havalı gözüktü. Aynen, tamam. Şimdi oldu. Şimdi bir normal insana döneyim bakayım.
gel abi şey.
Üstümde nasıl parlıyor. Tarlaya mı?
Ha, tarla değil, tarla değil. Gel şeker adasına gidelim, takılalım bakalım neler var neler yok.
Şimdi burada neler var? Abi.
Burada değişik değişik çiçekler var.
Ya aa, bunu kes kes kes. Ben kestim.
O kılıcı aldı. Ya kılıcı aldı Allah'ım yarabbim.
Harbi mi?
Çok cool bir kılıçtı. Cool bir kılıçtı o.
Ha, bendeymiş. Al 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 hadi al, senin olsun.
Sen aldın.
Zaten 5 atak damage'i var, işimi görmez. Ama tipi güzel.
Şekil güzel aynen. Değer yani. Değmez aslında. Ben damage'e bakıyorum ama olsun. Değer gibi yaparız.
O değil de yukarıdan bakınca burası çok tatlı duruyor lan. Baksana şöyle.
Abi uçmasaydın keşke be.
Abi.
Niye o kadar hızlı gittik? Ha yok lan, arkamdaymışsın. Ben de ışınlandığını zannettim.
Aynen arkandayım, arkanda, yok yok. Baksana mor turuncu falan çok güzel değil mi harita?
Abi burada kale male bir şeyler yok mu? İnsan mı insan?
Zannedersem yani öyle yok ya. Burası savaşma yeri değil.
Öyle takılmadık. Şeyler var işte.
Yani pek de bir şey yok. Ben burayı pek sevmiyorum. Sen ısrar ettin. Yoksa ben buraya gelmeyi bile düşünmüyordum yani. O portalı da sırf şekil olsun diye yaptım oraya. Çık dışarı.
Oh şeyden kanki boss'un herhalde bu sabah boss'u ya. Örümcek domuz.
Baksana çok güzel atlamıyor mu? Baba baba hareket.
Ne yapıyor lan?
Abi <laughs> psikopata bak.
Şeye bağlı, Psycho'ya bağladı.
Harbi Psycho ya. Psycho deli gel.
Ha, kanki gel gel gel.
Ne oldu lan, ne gördün?
Şurada da köy buldum gel. Oğlum niye bu kadar çok köy var?
Aa harbi ha. Aa bak bir tane daha mutant var. Baya yakınmış lan. Bunu da ben öldüreyim bari.
Vallahi.
Abi bu çok kötü üstüme atlıyor lan.
Şu köylülere bakacağım ben.
Korkunç. Ha geber.
Ya abi bunlar sadece bunlar zümrüt vermiyor, zümrüt alıyor. 13 zümrüte demir zırh veriyor.
Bunlar vermiyor, alıyor. Aynen, oha bu ne ya. Bunlar tam kazıkçı.
Bunlar abi bunlar. Sen ne diyorsun ya? Bunlar var ya mahveder bizi.
Aa bak bu kitaba karşılık zümrüt veriyor lan.
Sınırsız mı? Çünkü bir sürü kitabımız var.
Aynen işte bizde birkaç tane kitap var. 3 tane var şu an benim elimde mesela.
Bir tane değil de abi mesela dur bekle. Şu sırt çantasına gereksizleri bir koyayım mı abi? Bekle 2 dakika.
Ben de şuraya bir boşaltayım. Ben zaten bu kılıçları sevmiyorum. Bende bir de 5 tane deri var ha, haberin olsun. Lazım olursa falan. Bir alo de yeter yani.
Bir alo de yeter. Kanki backpack'imi yaptım ya. Daha gerekeceğini zannetmiyorum. Ama bunu arttırmak için gerekebilir tabii ki de.
Sen bilirsin. Hadi artık eve gidelim ya. Ben evime gitmek istiyorum.
Hadi hadi uçur beni eve.
Gel. Evimiz ne kadar uzakta?
Ay.
300 metre diyor, gel.
Oğlum sen çok yukarıdan gidiyorsun. Göremiyorum ya. Sağa sola bakıyorum gene bulamıyorum.
Tamam gel kanka, al. Aşağı indim senin için.
Hadi tamam hadi.
Koyun mu lan o? Koyun var bir tane. Aa o ne? Bir tane de boss var.
Abi şaka maka harbi eve yakınmış lan diğer köy.
Evet baya yakın ya, onu nasıl görmedik?
Dip dibeymişiz yani hiç görmemişiz. Ben de anlamadım.
Hadi gel. Oo tarla çok güzel görünmüyor mu? Şuradan bir baksana şuraya. Çok tatlı duruyor lan.
Çok tatlı görünüyor abi güzel yani.
Aynen öyle. Hadi gel benle.
Vallahi.
Eve girelim. Neredesin lan?
Neredesin oğlum?
Evin içindeyim ben. Şimdi ne yapalım, dur eve geldik.
He.
Yapacak bir şey var mı? Şunları bir fırına atayım ben.
At fırına. Ben Light Marshmallow bunlar yeniyor mu lan?
Lan bunu, ha, bunlar zaten pişmiş.
Direkt aklım fikrim şeyde midemde yani. Bunlar yeniyor mu lan?
Ha, <laughs> sana var ya, neyse yiyecek bir şey gösterecektim de gel.
<laughs> Kapa çeneni.
<laughs> Anlayan anladı.
<laughs> Her neyse.
Sen şey yaptın mı? Bu bütün setini büyüledin mi yani, üstündeki zırhlarını falan?
Ya kanki şey olduğu için hepsine bir level bastım. Koruma bir, koruma bir, koruma bir.
Ha tamam, ben de öyle yaptım işte. Hepsine bastın ama değil mi?
Bastım bastım.
Ya iyi. Aynıyız o zaman. Şunu da yiyeyim.
Yani.
O zaman bitirelim ya. Bu bölümde pek bir şey yapamadık ama diğer bölümde şey kesmeyi düşünüyoruz değil mi? Şu hayalet vardı ya, boss.
Hayalet buz keseceğiz aynen öyle.
Eğer yapmamızı istediğiniz şeyler varsa bize önerebilirsiniz. Gençler, videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu bölümden bu kadardı. Bay bay.